Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, e, Türkiye'nin güzeli Ayça Ayşin Turan'ın yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Ayça Ayşin Turan'ın yeni ve özel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Arkadaşlar, bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen düğmesini basmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.